Bir şeyler oldu değil mi? Şu anda görüyorsunuz. Ne oldu? Formula yarışına gelen bir genç videoyu alıyor. Araba. <laughs> Allah uçacak neredeyse. Arkadaşım bu nasıl şey ya? Abi siz kaçla gidiyorsunuz baba? Siz 700'le mi gidiyorsunuz? Bu nedir abi? 350-400 bu nedir ya? Çocukcağız neye uğradığını şaşırdı ya. Aman aman aman. Oraya giderler. Hani oraya gidenler ne bileyim dikkat etsin hani ha. Bakar mısın? Çoluğu çocuğuyla bırakmayın ha. Yani video çeksin diye. Şu hale bak. Bu ne ya? Fırtına mı çıktı? Bora mı çıktı kardeşim? Bu nedir ya? Cu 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 cu. Vay billahi, aman abi. Ayağına taş bağlayın çocuğu. Ne olur ne olmaz bence.